Beşiktaş'ın ödediği bonservis zaten çok fazlaydı. Şu anda da pek talibi yok. Bu paralara çıkıldığı takdirde satılır. Kiralık gitti, oraya gitti, buraya gitti. Performansta düşüklük var. 6 milyon euro bir şekilde paranızı çıkarmanız için yapılacak en yegane şeydir bu noktada, satarım. Henüz daha çok fazla şey ispatlamamış ama potansiyel barındırıyor. Şu aşamada en azından 15 milyon euroya satılabilir. Belki ileride daha performans verdiği zaman bu fiyat tartışılır ama şu aşamada daha henüz çok fazla bir şey koymadığı bir noktada yine satılır bir fiyat. Yerli oyuncu, işte yabancı kontenjanı var. Oyuncunun performansı, işte idman sürekliliği vesaire hepsi okey. 10 milyon euro ama az değil. Dolayısıyla şu anda bu oyuncu için de keza satılabilir. Stoilov'un 8 milyon euro bandında bir teklif reddettiği söyleniyordu. Göztepe Kulübü bunu açıklamıştı. Zaten Göztepe'nin de bir oyuncuyu parlatabilme ihtimali bir noktada sınırlı. Avrupa görmediği senaryolardan bahsediyorum. Bu sezon için 15 milyon euro bence Romulo için satılabilir bir miktar. Sallai 8 milyon euro. Bu sezon sağ beki yedekliyor, kanatları yedekliyor, bir şekilde performans verebiliyor. Ayrıyetten Galatasaray'ın bek bölgesine harcamış olduğu para düşünüldüğünde çok fazla da verimli harcayamadığı da aşikar. O yüzden Sallai'yi de tutarım.